Merhaba değerli arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Ben size son yıllarda popüler olan diz ağrılarında kullanılan hidrojel tedavisinden bahsedeceğim. Şimdi diz ağrısının çeşitli sebepleri var. En sık sebebi diz kireçlenmesidir. Diz kireçlenmesinin odak noktası eklem kıkırdağıdır. Bu kıkırdak bozulmaya başlar ve bu bozulan parçalar eklem sıvısına düşer. Eklem sıvısına düşen parçaları sinovya dediğimiz dizin etrafındaki bir zar bunu eritmeye çalışır. Aşınma fazlaysa buradaki materyallerden dolayı sinovya zarında sinovit dediğimiz iltihaplanma oluşur ve böylece diz ağrısı olur. Zaten bu hastalar, eklemlerinde sorun olan hastalar uzun süre yürüdüklerinde, fazla hareket ettiklerinde dizleri şişer ve dizin etrafında ödem ve ağrı olur. Şimdi son yıllarda özellikle ameliyat evresine gelmeyen hastalarda PRP, kök hücre ve bunun yanında hyaluronik asit tedavileri yapılmaktadır. PRP ve hyaluronik asit tedavileri özellikle eklem sıvısının kalitesini artırarak bunun yanında sinovyadaki iltihap üreten hücrelerin üzerini örterek ve bunun yanında da ağrı reseptörlerinin üzerini örterek hastanın ağrısının geçmesini sağlamaktadır. Hyaluronik asit genelde ömrü 9 ay 1 yıldır. Ama son yıllarda özellikle bu dikkate alınarak hidrojel dediğimiz poliakrilamid denilen bir madde, bunun özelliği bozulmaması. Hyaluronik asit normal vücut tarafından bazı enzimler tarafından tüketilmektedir ve yok edilmektedir. Bunun yanında poliakrilamid dediğimiz madde vücut tarafından emilmemektedir ve uzun süre eklemde kalmaktadır. Yine bu işlem ameliyatsız bir şekilde enjeksiyonla nasıl ki bir hasta dizine hyaluronik asit tedavisi yaptırıyorsa aynı şekilde hidrojel tedavisi yapılabilmektedir. Genelde 6 cc poliakrilamid maddesi diz içine ultrason altında ya da manuel olarak enjekte edilmektedir. Tabi bunun içinde %2 poliakrilamid maddesi vardır. Bunun %98'i sudur. Bu ekleme girdiği zaman eklem sıvısının kalitesini artırıyor ve yine hyaluronik asit gibi eklemin çevresindeki sinovya dediğimiz zara implante olarak buradaki ağrı reseptörlerinin üzerini örtüyor ve bunun yanında iltihap hücrelerinin üzerini örterek sinovyanın iltihaplanmasını engelliyor. Ve böylece sinovya normale geldiği için daha kaliteli bir hyaluronik asit üretebiliyor. Tabi bunlar kime yapılabilir? Burada önemli olan dizin aşınma dereceleridir. Genelde hafif aşınma olan hastalarda bunu çok tercih etmeyiz. Genelde hafif aşınma olan hastalarda PRP kök hücre tedavileri daha faydalı olacaktır. Ama evre 2, 3 ve 4. evreye, hatta ameliyat sınırına gelmiş hastalarda bu faydalı olacaktır. Tabi evre arttıkça bunun tedavideki başarı oranı düşmektedir. Örneğin kimlere uygulanabilir? Özellikle bacağında eğrilik olmayan, mekanik bir problemi olmayan, dizinde kilitlenme, takılma gibi problemi olmayan hastalarda ve bunun yanında da dizin düzlemi, yani bacağında aşırı eğrilik olmayan hastalarda yapılması daha uygun olacaktır. Çünkü bacağında aşırı eğrilik olan hastalarda yük dağılımı bozuk olacaktır ve eklem aşınmaya devam edecektir.
Özellikle genç hastalarda, diyelim ki 50-55 yaşın altındaki diz protezi ameliyattan gereken hastalarda, bunun yanında ileri yaşlarda ameliyat olamayacak hastalarda hidrojel tedavisi güvenle yapılabilmektedir. Tabi hidrojel tedavisinin önemli olan nedir? Bu bir implant olduğu için vücutta herhangi bir enfeksiyon odağının olmamasıdır. Bu işlemden önce antibiyotik tedavisi ve bunun yanında da işlem uygulanırken asepsi koşullarına dikkat edilmesi gerekiyor. Tabi bu hastalar özellikle bir enfeksiyon durumunda yakından takip edilmelidir. Tabi enfeksiyon durumunda bu eklem yıkanmalıdır. Tabi bu tedavi yapan bir cerrah olması, ortopedi cerrahı olması her zaman avantaj olacaktır. Diyelim ki hasta hidrojel tedavisi yaptı. Ameliyat öncesi bir şansını denemek istedi. Bu hastalar hidrojel tedavisinden fayda görmese bile diz protezi ameliyatı olabilirler. Ameliyat esnasında buradaki hidrojel temizlenerek uygun bir şekilde dize protez yerleştirilebilmektedir. Tabisi yakından takip eden ve uygulama yapan bir ortopedi cerrahın olması her zaman sizin avantajınıza olacaktır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.